Evet evet merhabalar. Bana gülen tek kişilerdiniz sanırım. Sen, sen tek miydin?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ben tek başına güldüm diyormuşum. Hayır ya, gülen oldu herhalde.
Aynen gülen ama ben, benim gördüğüm bir sen vardın yani.
Ben bilmiyorum. Ben kendi fark. Hayır, ben kendi, ben gülüyorum. Ben gülmeyi severim.
Aynen gülmeyi sevdiği için.
Aynen.
Biz gülmedik diyor.
Hayır.
Biz de güldük ama en çok o güldü.
Aynen çok güldü değil mi? Fark ettim yani.
Evet.
Aynen, gülebilirim.
Bana sigara verebilirsin o yüzden.
Tabii ki de veririm.
Sigaram bitti.
Ya insanlardan sigara çalma artık ya.
Evet. <laughs> Sigara çok pahalı.
Sigara pahalı ama idare edeceğiz. Ne yapacağız?
Kanka tut bunu.
Ya bu herkese yapıyor, tek size değil. Ben kullanmıyorum.
Yani en azından stand-up'tan bir şey kazanayım istiyorum. <laughs>
Bir de bir de
<laughs> Kazancı sigara olsun diye.
Aynen aynen.
slim sigara içiyorsun, hiçbir işine de yaramıyor yani.
Bir de gri ya.
Hayır güzel. Hayır güzel.
Hiç.
Ben silip seviyorum.
Ne- nefes al daha iyi bence.
Silim daha iyi. Sizin isim isim neydi?
Mutlu daha iyi. Nesrin.
Sizin de isimler.
Ben. Hazal benim.
Siz a, Kürt müsünüz?
Evet.
Değil mi? Kürt esprilerine İsa'ya bayıldınız.
<laughs> Yok, asla onun alakası yoktu.
Ama çok içten yani şey bildiğimiz yerden geldi ya, oradan, o yüzden belki de.
Aynen.
Alışkın olduğumuz şeylerdi.
Aynen.
En çok zaten ben de İsa'ya çok gülüyorum. Bugün bir de herkes görünce daha çok, çok güldük. Aynen doğru.
İsa bayağı iyi ya yani geliştirecek yani.
Hazal, Berkin, Berfin, Hazal, Berfin, Nesrin.
Berfin. Hazal.
Ha tamam.
Olacak.
Ben de yalnız Hazal
Şimdi
Olacak olacak.
deyince yok demiyormuş.
Böyle diyor olur. Bu fark etmez.
biz böyle stand-up'ta tanıştık ve podcast işine girdik. Böyle insanlara şey soruyoruz, nasıl geçiyor falan filan.
Aynen. Açık mikrofondan sonra.
Makarasını geyiğini yapıyoruz günün.
Biz de ilk defa geldik. Hani biz de hatta nasıl geldik biliyor musunuz?
Evet vay.
Geldik şurada durduk, ondan sonra girmesek mi? <laughs> Nasıl gireceğiz içeri falan. Sonra gittik ileri. Sonra dedik ya gelin girelim deyip öyle girdik biraz.
Şey aklınıza gelir mi? Açılmış şeyler iyi değildir falan. <laughs> Biz kapalı bir toplumuz arkadaşım. Bu nedir? Açık mikrofon mu olur falan.
Biz dedik ki hayır dedim, bizi konuştururlar falan.
Aa evet.
<laughs> Gerek yok falan diye şey.
Konuşanlar değil ya. Ama şu an konuşturuyoruz mesela.
He, aynen.
Aynen.
Böyle,
Aynen, hak geliyor
Ben
demek ki haklıymış.
ama burada kamera yok.
Berfin'di değil mi? Berfin.
Nesrin. <laughs>
Nesrin. Allah belamı versin. Nesrin.
Boş ver.
Bir dakika Nesrin, sıçış hikayen var mı? Yani Hasan Can Kaya izlemişsinizdir değil mi?
Hayır.
Evet.
Kesinlikle izlemişsin. Sıçış hikaye. Sıçış sıçış sıçış. Ha, hadi Nesrin.
Hayır, hayır, hayır.
Ha? Ha pardon.
İnsan.
Tamam.
Tamam.
Edelim abi. Kusura bakma.
Bir dakika Nesrin'in çok güzel bence bir tane var.
Şuraya geçeyim.
Şey yapalım.
Nesrin bence bir tane var yani.
Yapıştır.
Ha? Var mı?
Hayır, öyle bir e, bir anımı anlatayım hadi ama o sıçış hikayesi değil
Anlat.
Böyle biz burada bir şey
bence.
Tamam.
yapamayalım ya
Ha, anlat bakalım.
Aynen.
Tamam.
Şimdi ne oldu? <clears throat> Hayır,
O diyor olmaz.
Hayır.
hayır ya anlatacağım burayı.
O olmaz diyorlar. O olur.
O gelsin.
O olur.
<laughs>
O
Lütfen o
Hayır, hayır,
olur.
gelsin.
hayır.
O olur.
Hayır, hayır. Bir...
Lütfen o gelsin. Ben de çok merak ettim onu.
O olur.
Hayır.
O dediğiniz hikayeyi çok merak ettim.
Aynen.
Ben genel hayatımda var.
Hayır, bilerek yükseltiyorlar ya ortamı.
Ha.
Evet.
Hayır, ne oldu biliyor musunuz? Bir gün benim bir kargom kayıptı.
Hı hı.
Ee, hayır, kargomu anlatıyorum diye anlatmıyor falan diyormuşum.
Ha, o anlatmıyormuş zaten.
Hayır, hayır. Ha, bir gün beni bir numara aradı. Numara aradı dedi ki ya dedi şu kargonu de, şey dedi, kart bırakacağım size dedi.
Evet.
Kargom kayıp falan değil aslında. Kart bırakacağım size dedi. <laughs> <laughs> Kart bırakacağım dedi. Arada dedi işte dedi ama dedi T C'niz lazım. Ha, ben dedim ki evde değilim, annem evde alsın dedim. O dedi ki T C'nizi verir misiniz dedi. Sonra ben T C'mi verdim ona. Sonra T C'mi verdikten sonra dedim ki hangi banka? Ben Halk Bankası'ndan bekliyorum ama.
Evet.
Ondan sonra adam dedi ki paraf mı dedi. Paraf demedi ya, papara kartı dedi.
Aa, sıçtık dedin.
Papara kartı falan deyince ben dedim ki e, papara kartımı yanımda hemen arkadaşım oturup papara kartını biliyor musun?
Aynen.
O dedi ki hayır e, Nesrin dedi. Hemen internete girdi falan baktı, dedi ki hep işte dolandırıcılık üzerineymiş falan dedi.
Aynen.
Sonra dedim ya dedim e, işte siz neredesiniz şu an? İşte dedi ki siz nerede oturuyorsunuz dedi. Ben dedim ki adres yok mu elinde falan dedi. Sonra dedi işte ben dedim işte Hürriyet Mahallesi'ndeyim. O dedi ki ben Emek'teyim bilmem ne falan filan böyle ve kapattık telefonu o arada.
Evet. Sonra borç kağıdı.
Hayır, sonra beni geri ben geri aradım. Ya dedim siz beni mi dolandırıyorsunuz? <laughs> Adam dedi ki hayır hanımefendi ben sizi ne dolandıracağım dedi. Dolandırmıyorum falan filan dedi. Tekrar kapattım. Bir beş dakika sonra tek, adam beni tekrar arayınca dedi ki işte dedi kartınız geldi bilmem ne. Ne kartı? Vakıf kartı, kartı dedi bu sefer de.
Vakıfbank mı?
Evet bu sefer de vakıf dedi. Dedim ki kesin dolandırılıyorum.
Aa.
<laughs> Allah'ım ne yapacağım? Sonra ben polisi aradım.
Evet.
Kapattıktan sonra dedim ki ya dedim böyle böyle dedim. Bir para, e, papara kartı diyorlar dedi. Polis bana bir kızmaya başladı telefonda. Ya dedi bunlar dolandırıcı, halen anlamadınız mı? Neden böyle yapıyorsunuz falan filan. Engelle numarayı. Ben zannediyorum ki hani numarayı verin biz bir araştıralım falan bekliyorum orada adamda.
Aynen değil mi?
Adam diyor ki nasıl kapatırsınız?
Bizi niye uğraştırıyorsunuz memur ya?
Aynen. Ha ben saçmalamayın bilmem ne falan diye şey yaptım. Neyse kapattık telefonu. Tamam falan dedim. T C'mi verdim ama bir şey olur mu diyorum.
Değil mi? Korkuyorsun.
<laughs> Adam yok yok olmaz dedi ama bir daha inanmayın dedi. İyi, eve gittim. Bu sefer de işte kardeşime anlatıyorum diyorum böyle böyle falan diyorum. Kardeşim dedi ki ya boş ver falan filan dedi artık dedi, yapacak bir şey yok, T C ile de bir şey olmaz dedi. Okey falan dedim ben de. Tamam o zaman sonra kapı baktım ben ben bu adamı bir arayayım ya dedim. Falan
Adamı
Sen ama kaşınıyorsun.
o ara.
adamın peşinden bırakmıyor yalnız ha.
Evet evet. Ya dedim ki ben bu çağırayım eve. Niye çağırıyorsam? <laughs> Aynen ısrarla. Sonra neyse ben aradım adamı bu sefer.
Abi çok iyi. Evet.
Adamı aradım. Tam ararken kapı çaldı, kapattım o ara.
Evet.
Kart geldi Halk Bankası'ndan. Bana verdi kartı.
Vakıf değil miydi?
Ha?
<laughs>
Kart ben Halk Bankası. Ben dedim ki ne kartıymış bu falan.
Allah.
Adamdan bile almaya çekindim artık orada. Halk Bankası neyse <laughs> kapattık. O arada çağrı gitmiş bulunuyor yani karşı tarafa ya. Kapıyı kapattık. Sonra adam beni geri aradı. Ben dedim ki evet buyurun falan dedik. İşte ben dedim ki siz ım, kartımı getirecektiniz. Hanımefendi az önce getirdim ya dedi. <laughs> Meğerse adam beni dolandırmıyormuş aslında. Sadece kafası karışmış o an.
Ama sen Kürt olduğun için.
Ben ortalık <laughs> ortalığı karıştırdım.
<laughs> Dedin ki beni bu Türk milleti gene dolandırmaya çalışıyor.
Aynen. Ne yapayım ya? Öyle saçma bir şekilde dolandırıldığımı düşündüm yani.
Çıkıp bunu anlatsan gülerdik ya.
Ya yok, yok ya.
Hayır.
Ya haftaya gel.
Öyle. Artık.
Burada gülerdik, içeride gülmezdik.
Aynen.
Niye? Utanır mıydın?
E, hayır hayır burada gülün.
İçeride utanır.
Sen niye tek başına herkesi şey yaptın? Ben gülerdim.
Hazal'ın...
Hayır hayır ben haftaya geleceğim anlatacağım bakalım. <laughs>
Aynen.
Salı gel.
Tamam salı gelin bir.
Ya burası Kürtlerin kalesi gibi zaten.
Salı günleri var mı ya?
Var var.
Vallahi yani.
Salı dokuzda mı ne sekiz buçukta mı ne başlıyor?
Ha. Yok ya böyle saçma anılarım.
Biz de geliyoruz salı.
Ha, sa- <laughs> Hayır ya o sunucu
Çıkalım bir anlat dene sahne duruyorsun.
Abi gelsenize, sesiniz gelmiyor ya.
bırakmaz.
Vallahi.
Ben, ben şu an çok iyiyim biliyor musun?
Ama hiç gelmiyor sesin.
Biz yokuz ya, çok iyiyiz.
<laughs> Olmayınca,
Ben buradan daha rahatım.
<laughs> Aynen.
olmayınca daha iyi falan diyor.
Ben sesim gelmiyor.
İyi, ne iş yapıyorsun Berfin?
Berfin diyor ya.
Ya
Berfin değil mi? Allah belamı versin. Aa!
Ya boş ver, Hazal dedi yani.
ismini söylemek zorunda değilsin.
İşte aynen yani sen de.
Kadın de hani ne iş yapıyorsun hani
Nesrin. Ah. Kafamı şu an vuruyorum yani.
Ben gıda tek
yüklem yerine isim koymak zorunda değilsin kardeşim, şey yap.
Nesrin, Nesrin öğrendim.
gıda teknikeriyim.
Gıda.
Ha, gıda gıda.
Ne, ne yapıyorsun gıdada?
Aa, dolandırıcılık. <laughs>
<laughs> Hani merdiven altındayız.
Hiçbir zararlı şey yok.
Yok yok ya hayır. Hayır.
Boya gıdası yok. Değil mi? Yani değil mi? Rapor tutuyorsun.
Hayır, aroma firmasındayım.
Uygun.
Yeni ürün geliştiriyorum.
Ha, pardon sen şirketleri kontrol etmiyorsun.
Yeni tatlar, yeni şeyler. Gurmeyim falan diyormuşum. O kadar değilim.
Aha.
Yok yok şey aroma firmasında çalışıyorum.
Ha, hakikaten gıda mühendisliği bu gastronomi gibi tadıyorsunuz mu yani?
Tadıyoruz evet, yeni ürün yapıyoruz. Yeni tatlar uğraşıyoruz. Her gün yeni çıkan piyasaya ürünleri biz de bizler de em Hayır ne dolan hiç işim yok.
Peki dolandırıcılık işine çalıştın mı hiç? Yani hani şey...
Bak beni kandırmaya çalışıyorlar, gel gidelim.
Ben yine dolandırılacağım, bir gitse git.
Hayır şey anlamında diyorum ki hani bu uygun. Hiçbir gıda boyası göremedim falan.
Hayır. Şimdi hayır şimdi öyle bir şey olmuyor.
Ha? Hayır derken öyle mi?
Neden biliyor musun? Çünkü artık şey e, artık şey noktası olmaya başladı.
Pardon. <laughs> Evet.
E, kodekse bilmem neye çok uygun artık her şey o anlamda. Bizim e, ya kodeks e, bunu denetleyen firmaların bilmem nelerin.
Kodeks ne? Kodeks böyle pet gibi değil mi? Kadın petleri gibi bir isim değil mi?
Kodeks o. <laughs> Hayır.
<laughs>
Ya petle şeyi karıştırdım.
Aa, pardon.
Kılmış ve buraya geldi.
Ha?
Dedi ki ablam böyle dedi anlatıyor ama dedi.
Evet evet fark ettim. Dedik ya dedi bu ne?
Aynen Nesrin.
Ha, ama hmm.
Ne, ne, ben, ben benim Kotex değil Kodeks.
Kodeks.
Doğru. Kotex diye bir şey var.
Ha, kodeks ya, T S'ye uygun olması vesaire falan bu devletin denetim şeyi çok iyi. Bir de bizim firma büyük bir firma olduğu için o küçük firmalarda oluyor o işler.
Ha, dolandırıcılık var değil mi?
Var var tabii.
Var.
Ama bizim firmada yok.
Ben ya, bir kimya mühendisiyle tanıştım.
Çünkü nasıl?
Diyor ki biz diyor uygun diyoruz ama aslında uygun değil. Direkt dolandırıcı mühendissin oğlum, sen niye dolandırıyorsun insanları değil mi?
Hmm. O küçük firmadır.
Küçük firma.
Ha, küçük firmalar çünkü şey böyle paradan kazanayım falan filan diye şey yapıyorlar ama büyük firmalar onu yapmıyor.
Ha. Biz dolandırmayız arkadaş diyorsun. Firmanın adı ne?
Ay hayır biz... Hayır firmamın adını soruyor bir de, yok. Firmamın adını vermiyorum burada.
Adresi de verdim, yapma dedim.
Ha.
<laughs> Hürriyet dedi.
Hürriyet dedim ya, hayır.
Bulamazlar diyor. Bulamaz. <laughs>
<laughs> Ha, yok yok bulamaz.
Aynen.
Yok yok firma adını vermiyorum.
Hayır. Kürtlerin yoğun olduğu yere doğru yürürüm ben. <laughs> Evet, oradaki çocukların çok olduğu yer mesela, değil mi?
Vallahi yakın bulursun oradan. Ay.
Çok özür diliyorum. Röportaj işiniz uzun sürecekse işte şöyle alayım ben. Masanın önüne.
Aa, bitiyor bitiyor hemen bitiyor. Biz teşekkür ederiz Nesrin.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sizin size de teşekkür ederiz. Hazal ve Berfin.
Rica ederiz. Berk.
Aynen.
Neyse olsun.
Teşekkürler. Güzel isim.
Teşekkürler, sağ olun.
En azından Kürt olduğu anlaşılıyor. <laughs> Kürt olduğu Berfin'de de anlaşılıyor.
E, gurur duyuyorum diyor.
<laughs>
<laughs> Alnıma yazacağım.
Aynen. Ben bilerek şey seçtim bunu diyorum.
Allah. Berfin ne demek Berfin?
Kar tanesi.
Kar tanesi.
Hı hı.
Ya siz niye böyle incesiniz ya böyle, değil mi?
Aynen, biz ince ruhluyuz yani.
Kürtler olarak çok.
Kaba falan diyorlar ama çok ince ruhlu insan.
Yüzünden de belli zaten.
Ya ben bir Kürt şiiri okudum böyle yağmur ince ince. Allah'ım dedim, eridim ya. Dedim bu kadar.
Türklerde niye böyle şeyler yok dediniz mi?
Aynen değil mi? Yani Kürtler direkt yamulsam ev boş mu? <laughs> Ya arkadaş bir kar tanesi de bir yağmur tanesi de değil mi? Bak çok incesiniz.
Aynen.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aynen.
Başarılar diliyoruz.
Aynen.
Şey, başarılarınızın devamını.
En çok İsa...
<laughs> Çok gülemedik ama.
Kız.
<laughs>
Ah.
Hani sorarlarsa bunu dinle.
Biz en çok birbirimize gülüyoruz.
Aynen. Bak İsa Çul'un en çok gülen arkadaş oldu. O Kürt arkadaş.
Evet.
En azından soy ismini de söyleyeyim dedim podcast'te.
İsa komikti.
Aynen çok komik, çok kahkaha aldı.
İsa komikti.
Aynen komikti.
Aynen çok iyiydi. Gerçekten. Bazı günler gülünmüyor. Türkler çok olduğu zaman. <laughs> Biz de o günleri bekliyoruz acaba.
Bir şey derdim kayıt altında.
Hadi Allah'tan çoğuz bitmeyiz.
Yani bir...
<laughs>
<laughs> Biz çoğalıyoruz. Biz bitmeyiz. Ya biz de işte ama güzeldi yani. Ben sizi en azından gülümserken gördüm.
Evet evet.
Güldük, biraz güldük, hakkımı yedirmem.
Biraz gülüyor değil mi? Aynen.
Güldük güldük.
Sizin işler ne?
Ben çocuk gelişimi mezunuyum, o da öyle. <laughs> Ben söylemek istedim.
Çocuk gelişimi mezunuyuz ikimiz de.
Çocuk geliş.
Yeni mezun.
Ha, yeni iş bulamadınız mı?
Evet, bu sene bitirdik. Yok, denemedik.
Ben formasyon alacağım, onu bekliyorum.
Ha, formasyon alacağım. Ben de işte formasyon aldım. Koleje başladım ve istifa ettim. Sesim falan kalmadı.
Hmm.
Mahvoldum yani. Çok kötü oldum. Yor, yorucu, çocuklarla uğraşmak çok yorucu. Berf. Bak bu sefer doğru söyledim.
Evet evet, çok şaşkınım.
Evet, aynen.
Ay bence o zaman muhabbeti bitirelim. Bunu öğrendiyseniz daha, <laughs> daha yukarı çıkamayız çünkü.
Çıkamayız. Aynen. Tamam siz gideceksiniz o zaman.
Zirvedeyiz şu an. Aynen.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum tekrar.
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar.
Aynen.
Gebze'den buraya geldik. Hani biz normalde küçük
Aa, İstanbul'da değil misiniz?
Aa bak yine adres verdim. <laughs> Ben sürekli adres veriyorum.
Gebze'de olduğunu da söyledim.
Gebze.
Aynen abi.
Gebze'den giriyorsun sola dönünce değil mi? İlk ev.
Aynen. Biraz daha konuşsanız direkt yani.
İlk.
Aynen ben biraz daha söylesem aynen.
Aynen. Ben geliyorum o zaman.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Tamam sağ olun.
Görüşmek üzere. Görüşmek
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Onur, evet.
Güzel bir röportajın sonuna geldik.
Aynen, aynen.
Biraz ilerleyelim buradan çünkü şey oldu.
Bir dakika dur. Şu kuze, kuzene de soralım bak. Bir dakika açık mikrofonumuzu. Benim bugün kuzenim geldi. Açık mikrofona kuzenim geldi. Açık mikrofon nasıl buldun kuzen?
Açık mikrofon e, gerçekten e, katılımcısıyla, sunucusuyla e, gerçekten sadık ve gerçekten de e, çok güzel bir sunum gerçekleştirdi.
Sunucusu Sadık.
Katılımcılar, gösteri yapan arkadaşlar da çok başarılıydılar. Yani katıldığıma memnun oldum.
Aynen. Sadık'ın kardeşi nasıldı?
O da çok süperdi.
Kuzenin nasıldı yani ben? <laughs>
Ee, güzeldi. Beklentimin çok daha üstündeydi.
Vallahi mı? Oo, çünkü beni ikna etmeye çalışıyordu. Bırak yapamazsın, yetenek yok. <laughs> Ulan var ya.
Benim beklentim alttaydı Halit.
Ee, beklentinin altına mı kaldım? M.
Aynen.
Samet'in beklentisinin altına kaldım. Çocuk olur mu?
Bilmiyorum, hayır, görmek lazım.
dokuz ay bekleyeceğiz o zaman. Yani beklenti, babası beklenti olan bir çocuk bekleyebilir miyiz?
Görmek lazım.
<laughs> Çok kötü bir şakaydı değil mi? Hiç kimse gülmedi.
Demek ki
Bir ben güldüm. Altında kalmayla ilgili hemen aklıma böyle bir şaka geldi.
Hasan Mezarcı gibi oldu.
Hasan Mezarcı gibi oldu. Şakasına gülünmeyen adam aynen. Siz nasıl buldunuz? M C'miz Sadık Bey.
M C çok güzeldi. Arkadaşlar çok iyiydi. Ee, kötü şakalar da çok kötüydü. İyi şakalar da çok iyiydi. Güzel bir cumartesi açık mikrofonu yaşadık. on altı otuz on sekiz otuz saatlerinde.
Güzeldi.
Ee, şikayetçi olduğunuz noktalar var biliyorsunuz. Onların unutulma hakkı diye bir şey var. Ben orada hukuki hizmet de sağlıyorum bu arada isterseniz yani. M C olarak bunu bahsedip bunu unutmanızı sağlayabilirim.
Google'dan silinme. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sadık Bey. Ve kardeşi, kardeşi Eren de değil mi Eren?
Evet abi.
Eren e, sen ne diyorsun? Açık mikrofonları nasıl buluyorsun? Yani bir yorumlayabilirsin. Stand-upçı.
Gelmesinler.
<laughs>
Bok gibi oluyor mümkünse yani.
ya ya yapma gözünü seveyim.
Evet. Sonra deniyorlar, rakip olmaya kalkıyorlar.
Gelsinler ya.
Hoş değiller, rakip olmaya kalkıyorlar.
Ha? Kim ha? Bize.
Aynen. Ya hiç gelmesinler ya.
Abi çoğalsın.
Yok, çoğalmaz.
Çoğalsın. Kürt gibi çoğalalım.
Kalite de düşüyor yani.
<laughs> Kürt gibi.
Tavşan gibi.
Tavşan gibi pardon.
Tavşan gibi çoğalmaz.
Tavşan. Irkçılığa gerek yok.
Hiç gerek yok yani.
Hiç gerek yok.
Bunu da benim söylüyor olmam lazım.
Ben Kürt arkadaşlarım var.
<laughs> Benim yok.
Senin yok.
<laughs>
<laughs> Eren teşekkür ediyoruz sana.
Evet. Ne demek estağfurullah.
Aynen. Geceyi evet podcast'imizi Onur'un yorumlarıyla kapatmak istiyorum. Onur ne diyorsun? Bu gece nasıl oldu? Nasıl?
Bence bu gece güzeldi. Ben biraz daha e, yeni şeyler denedim. Ger yani ne denir? Güvendiğim esprileri yapmak yerine yeni şeyler denedim. Çok dönüt alamadım ama yani gülünen yerler oldu. O gülünen yerlere şey yapacağım falan filan işte.
Aynen bir Gazi Osman Paşa'yı ilk defa duydum mesela senden bugün.
Bence o benim mesela güvendiğim bir şakamdı. Orada sürem bitti. Ben onu daha güzel yerlere bağlayacaktım.
Ha.
Ee, neydi ya?
Murat da Gazi Osman Paşa şakaları yapıyordu eskiden, değil mi?
Murat tanımıyorum.
Halil Gençoğlu.
Halil Gençoğlu.
Gazi Osman Paşa'da büyümüş. Bir tane şakası şeydi mesela, e, fare evde geziyormuş.
O orada mı büyümüş?
Yaşasın et yiyeceğiz falan diye bir şakası vardı. <laughs>
Keşke adamın şakasını yap. Adam sahnelerde yapıyor ya bu şakayı.
Hayır şu an yapmıyor. Ben dün izledim tek kişiliğini, gayet iyiydi.
Ha, okey.
Bu şakayı da yapmadı. Bu eskiden YouTube'da yayınlanmış bir şakası.
Hmm.
YouTube'da var.
Tamam, hatırladım ben onu.
Neyse, vaktimi nasıl öldürüyorum diye bir şovunun adı.
Tanıyorum onu. Ben onunla
Murat'ın ayağı hayranıyım bu arada. Yanlış anlaşılmasın.
ben ben onunla bir gün metrobüste karşılaştım.
Aynen.
O mu değil mi tanıyamadım. Gidip de konuşmadım böyle ama karşılıklı oturuyorduk. Bir metrobüs boyunca karşılıklı bakıştık, konuşmadık.
<laughs> Sebep?
Tanımıyordu yani. O mu değil mi emin değildim.
Tanımıyorum. Aa.
Yanında arkadaşı da vardır. Bir de şöyle bir şey mesela soracağım, abi sen stand-upçı mısın? Hayır diyecek, o çıkmayacak. Bir daha bir yol boyunca onun stand-upçı olduğunu düşündüğü biriyle bakışmak zorunda kalacak. <laughs> Bu daha kötü.
Aynen.
Hani o çıkmasaydı çok kötü olurdu diye hiç şansımı denemedim.
Hiç dedim karıştırmayayım dedin ha.
Evet.
Aynen.
Ama böyle birbirimize baktık. O bana baktı, ben ona baktım.
Bugün se- seyircileri nasıl buldun peki?
Seyirci güzeldi.
Kürttü. <laughs> Seyircilere göre.
Ya ben ben biraz Kürt şakası yapıyorum. O yüzden gü- güldüremedim.
Aslında ben Kürt şakası yazmayı düşünüyorum artık. Yani ciddi ciddi buraya çok Kürt geliyor.
Abi.
Hani ben ırkçı değilim zaten. Kürtleri seviyorum. Kürt arkadaşlarım var. <laughs> Yani ama e, şaka.
Sen direkt Kürtsün ya.
Aynen yani ben daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Benim altmış yetmiş tane ırkla alakam var. Böyle genetiğimize ablam Almanya'da baktırdı böyle tükürükten. Kürt'ü özellikle aradım.
Var mı diye yok. Ermeni var, Gürcü var, Kürt yok, İran var, İtalya bile var. Çünkü Konya'yı bir ara işgal etmişler ya. <laughs> Yani
Ben şeyi hiç sevmiyorum ama ya. Hiç Kürt'e benzemeyip ben Kürdüm diyenler.
değil mi? Yani ben özellikle
Beyaz tenli sarışın çıkıp sahnede diyor ki ben Kürdüm amına.
abi yani değilsin değil mi?
Değilsin amına.
Beyaz Kürdüm diyor. Devam ediyor öyle. Hani bir beyaz Kürt diye bir şey uydurmuşlar.
Ya tabii komik olması için hikayeleştirme okey ama yani her önüne gelen de Kürdüm demesin ya yani.
Bir de Ay.
Harbi Kürtler Kürtüm desin.
Aynen öyle abi. Yani Kürtsen Kürtsün yani değil mi? Aynen doğru.
Tamamdır. Bu gece çok güzeldi.
Tamam.
Ben eğlendim.
Aynen güzel. Eğlendiriciydi. Ben biraz hastaydım ama gene de e, idare ettik işte.
Şimdi Moda sahile geçip takılacağım.
Tamam. Biz kuzenle devam edeceğiz. Tamam Onur, çok memnun oldum.
Tamam eyvallah. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Devam ediyoruz. İnşallah gene podcast'imizden çok memnunum. Sen de çok memnun musun?
Ben de çok memnunum. Çok güzel.
Aynen yani yeni bölümleri YouTube'umuza ekle. Ekleyeceğim mi?
Ekliyorum ekliyorum o iş bende.
<laughs> Tamam. Valla podcast'imiz, podcast'ini de değerlendirelim. Nasıl buluyorsun podcast olayını? Güzel değil mi yani?
<laughs> Güzel güzel.
Fena değil.
Eğlenceli.
Yani
Ya yorucu bir şey değil. Yapıyoruz geçiyoruz ya. Çok iyi.
yani genelde ilgilenen seyirciyi buluyoruz. Mesela bugünkü işte Hazal, Berfin isimleri karıştırsam da Nesrin, evet, üçünün mesela e, etkileşim var gibiydi.
Nesrin vardı evet.
Gülmeyi seviyorlar gibi. Çünkü Gebze'den gelmişler. Hani uzun mesafeden gelince de insan bir gülmek istiyor değil mi?
Gebze'de. <laughs> Evet.
Amına koyayım üç yüz kilometre yol geldik daha gülmeyeceğiz de ne yapacağız gibi bir şey var. Öyle e, güzel oluyor yani. Onlarla da konuşmak çok güzel oluyor. E, devam edelim. Ben çok memnunum. İnşallah YouTube'da da abonemiz artar.
Tamam eyvallah bro eyvallah.
İki kalmaz.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Bu nedir?
İzleyen abone olsun ya böyle.
Aynen, izle, paylaş, abone ol. İki nedir ya? Burada ciddi bir şey yapıyoruz yani. Geleceğin George Carlin'iyiz yani. Öyle değil mi? George Carlin, Louis C K taciz etmeyiz inşallah.
Evet evet öyle ben. Evet evet.
O taciz hariç Louis C K.
Onlar evet hariç.
Ay. <laughs> Aynen doğru. Tamam, görüşürüz.
Kapatalım artık ya.